Hoş geldiniz. Kendimizden kendimize olan yolculuğumuzda bugünkü sohbetimiz insanın kendi kendini tanıması, bağışlaması ve bütüne olan hizmeti. Kendine nasıl katkı olabilmesiyle ilgili sohbetimize başlıyoruz. İnsan saf bir bilinç olarak hayata gözlerini açarak masumiyetinin içinde bir bebek olarak kulağına üflenen bir kimlik adı altında Rabbi olan Allah'ın izniyle yeryüzüne ete kemiğe bürünüyor ve hayatına sıfırdan başlıyormuş. Ve tüm yaşadıklarında o belleği, zihni kayıt altına alıyormuş. İlk önceleri taklit ile başlarmış. Örnek alırmış çevresindeki herkesi doğası gereği. Bu Dünya Okulu platformunda da bazı eğitim ve öğretim süreçlerinden geçerken hepsini tek tek deneyimlermiş işte. Kendini tanımak, bilebilmek, o gördükleriyle sonsuz olasılıkların içinde her bir öğreti bir deneyim içerirmiş. Hayat okulun sahnelerinde de. Bazen de o olayların etkisi altında kalıp kendisine ait zannetip sahiplendiği o duyguların esiri olabiliyormuş. Korku, endişe, kaygı, kibir, vesvese ve öfke. Sitem bile duyabiliyormuş hayatında. Öyle etkileniyormuş ki çevresindeki o olayları seyrettikçe içerisinde buluyormuş kendini istemsizce. Gerçekleri tam olarak idrak edemediğinden, algılayamadığından, aslında göremediğindenmiş. O özgüven eksikliği birdenbire tetiklermiş. Yaşarken bu durumların içinde. Korumasız olduğunu zannettiren o zihni ona tuzaklar kurarmış. Onu o zanların etkisinde bırakırmış. Aslında bastırırmış içerisindeki duyguları ve ara ara da tetiklermiş. Bu da tabii zamanla öfke olarak yansırmış. Birikirmiş çünkü içinde. Hazmetmediğinden ileri gelirmiş istemsizce. O davranışlarıyla beslermiş kendini gitgide. Bazen de utangaçlık olarak belirirmiş kendisinde. Her gördüğü olaylara öyle anlam katıyormuş ki Yorum da yapıyormuş, bazen yorumsuz da kalabiliyormuş. O zihni, gördüğü sandığı o hayalet benleriyle birlikte çevresi öyle gelişirmiş ki hep onlarla birlikte iç içe iç içe. Her verdiği anlam kadarıyla o kimliklere bürünüp farkında olmadan bilinçaltı öyle yön veriyormuş ki hayatının seyrine. Bir yandan da hala kayıt altına alıyormuş benliği. Tek tek gizlice. Yaş aldıkça da o geçen yılların içinde de her bir duyguyu sahiplenirken o vücut bulmuş bedeni kaygılarda duyabiliyormuş o endişelerin içinde. Kendi alışkanlıkları zannediyormuş. Gelenek ve göreneklerine o kadar bağımlı yaşıyormuş ki kendini bilmeden o eğitim ve öğretimin içinde. Tam olarak aslında tanıyamadığından ileri geliyormuş kendi kendine. Önce parçalara ayırıyormuş, bölüyormuş zihni. İstemsiz olarak tabii ki. Kendini tanımaya karar verince insan yepyeni deneyimlerin seyrine başlıyormuş. Kendinden kendine işte böylece. O alışkanlıklarını gözden geçirdikçe, muhasebe etmeye başladıkça suçlamalar azalırmış gitgide çevresindekilerle de. Düzenli olarak kendini kendinde bulmaya, keşfetmeye ve o hayat okulunun sıralarında eğitim öğretiminin içinde kendi kendini korumaya altına alıp izlermiş sessizce. Kendinden kendine olan bu değişimlerin ilk adımlarını attığı andan itibaren değişiklikleri fark edermiş. Doğruları öğrenmeye başladıkça da birer birer o farkındalığı gitgide artarmış. Bir sürü kendi sandığı o hayalet kimliklerini tek tek yok edermiş. Vedalaşırmış onlarla. Kendi hayat hikayesinde de böylece. Aslında kendini yavaş yavaş tanımaya başlamış. Artık o gönlü gönlüne döndükçe içselliğine, gerçekleri görmenin keşfiyle birlikte sahip olduğu her duyguyu, her bir sohbetiyle, muhabbetiyle hazmetmeyi öğreniyormuş. Hepsi yaşadıklarının sadece geçmişin onda bıraktığı izlerin Temizliğiymiş. Anlam katmadan, söylenmeden gezmeyi öğrenirmiş keşfin içinde de böylece. Aslında sabrettikçe gerçekleri daha net gördüğünü fark etmiş. Bu zamana kadar hayatı öyle hızlı geçiyormuş ki gözden kaçırmış bazı gerçekleri. Öğrenmeden atladığı yerleri tamamlamaya, onarmaya çalışıyormuş. Rahmetiyle buluşmasıyla birlikte de onda bıraktığı o yaralar tek tek şifalanıyormuş işte böylece. Olanı olduğu gibi kabul etmeyi öğrenmiş, hikmetini görmüş. Gördükleri her ne ise dikkatlice işitmeye başlamış. Tanıdıkça kendini insan böylece. İtiraz etmeden, etkiye tepki vermeden, tepkisiz oluşun hazmı içinde. Yorum yapmaya da gerek yokmuş. Üzerine hiç alınmadan sindirir, hazmedermiş. Gücenmeden, laf söylemeden, eleştirmeden, incitmeden ve yargılamadan. Yorumsuz izlermiş olanı biteni artık. Ayrışmazmış. Eskisi gibi kendine de zulmetmezmiş. Yaşamayı öğreniyormuş. Teker teker o hayat okulundaki yepyeni öğrendikleriyle de pekiştirilmiş. Adım adım böylece. Her geçen gün o tesirlerden kurtulurmuş. Kendini tam olarak tanımaya başladıkça çevresindekilerle daha sağlıklı iletişim kurabiliyormuş. Dokunmaya başlarmış artık onların yüreklerine de. Olanı biteni kabul edişiyle birlikte başlayan yolculuğun serüveni sahiplenmeden o duyguları uğurlarmış sevgiyle ve şefkatle işte. Böylece. Aslında şikayet etmeler, dediler, ettiler, kodları bitirirmiş. Eksilirmiş, yok olurmuş hepsi hayatından da böylece. Evet, sabrın sonu selametmiş. Kendinden kendine başlayan bu keşfi hepimizin ortak ve bütün olan anlam kattığı ortak değerlermiş. Bilmeden, bildiğimizi zannederek davranışa bürünüyormuş hepsi gitgide. Artık gerçekleri gördükçe, öğrendikçe, gözlemledikçe doğru bildiği sandığı ezbere, otomatiğe bağladığı zihninin o köleliğinden, tutsaklığından kurtuldukça teker teker yaşadığı durumların içinden azat edermiş kendini, özgürleşirmiş zihninden böylece. Razı olursan rıza gösterilebilirmiş insan.
Gerçeklere yöneldikçe o üst bilinciyle tanışmaya başlamış böylece. Kural o kadar belliymiş ki netmiş. Hakikat penceresinden gördükçe aşikarmış. Özüne döndükçe o özgürlüğünün devamlılığı içinde kanmazmış, kandırılmazmış artık eskisi gibi. Tuzakları hemen fark edermiş o durumların içindeyken işte. Gönlüne dönen insan kalbiyle hareket edermiş. Şefkatle bakarmış artık kendine. Bağışlarmış gitgide kendini de. Damarlarında dolaşan o kanı da rahatlıkla, kolaylıkla akarmış. Tertemiz böylece. Hüzün olmadığı yerde şüphe bitermiş. Başarmanın verdiği o özgüven devreye girermiş. Gönlünün iç huzuruyla birlikte anlam kazanırmış hayatı da şükrün, hamdin içinde. Kazanan sadece şefkat, iyi niyet, sevgiymiş. Anlayış kazandıkça insan gerçekleri birer birer net gördükçe yepyeni o özüyle buluşurmuş hayat okulunun sahnelerinde. Kendi sandığı, sahiplendiği, hayal etmenlerde rahmetli olurmuş. Kurtulurmuş. Yeniden, sıfırdan hayat buluşuyla birlikte canına can katarmış. Gönlüyle bütünleşirmiş. Hayatının artık dönüm noktasıymış. Hayatının bir öncesi bir de sonrası varmış. Ezberi bozan bu keşfin içinde böylece. Meğersem görünenler görüntüsünün tersiymiş. Kendi kendini onarmaya, tamamlanmaya, hatırlamaya başlayan insanmış. Üzülmeye, endişe duymaya, kaygı duymaya, korkmaya hiç gerek yokmuş. O kadar o hayali kimliklerin arasında kaybolmuş. Dolaşırken de boğuluyormuş meğersem. O kimliklerin içinde. Yepyeni vücut bulmuş bedenin içinde huzur yeniden var oluyormuş. Birlikte yeniden sıfırdan başlayınca yepyeni hayatının akışının o tertemiz sayfalarının içinde gönlü Artık boşmuş. Şefkat duymayı öğrenmiş kendine, kendine birlikte herkese. Her zerreye ulaşırmış. Gönlünü ortaya koyan herkesi affedişiyle birlikte gönüllü olurmuş bu alemlerin seyrinin keşfinde de. Gönül varsa ortada, gönüllülere de şefkatle dokunurmuş böylece. Gerçekleri gördükçe insan taklitlere hiç gerek yokmuş. Kendin ol, kendine güven, kendini sev canım. Şefkatle besle kendini. Tüm gerçekler işte ortada. Duymakla işitmek arasındaki fark buymuş. Aklettikçe insan asıl olan, gerçek olan kalbine inince kulak işitirmiş. Anlayış kazandıkça böylece ihlas girermiş sürekli devreye. Evet, bunun adı da samimiyetmiş, içtenlik ve biricik olan, gönlünden akan incilermiş. Bilmediklerini yeniden öğrendikçe işte, hazmettikçe huzur başlarmış. Her davranışımız ibadetimizmiş. O şuurun içindeyken fark edermiş insan. Kazanırmış işte böyle. Hem kendini, kendinden kendine olan o devamlılığın içindeyken de bütünü tam olarak görürmüş. Hayat okulunun öğrencisi olan o kulmuş. Kendisiymiş. Aslında özden öze yansıyan özüymüş. Hepsi gönül ehli olabilmekmiş. O da yürekmiş. Öyle değerliymiş ki gerçek Kabe'siymiş. En saf, temiz bilgilerin aktığı ana kaynakmış. Asıl ve gerçeklerin tek aktığı rahmeti, okyanusu oymuş. Gönlünün her ışıltısıyla birlikte o inciler dökülürmüş artık dilinden. Her gönül tek yürek olurmuş içinde. Gerçeklerin gün yüzüne çıkışıyla birlikte. Bütün gönüllere de böyle dokunurmuş. Işıl ışıl parıldayan, gözü kulağı olan o gönlü en değerli mücevhermiş. İçeriden akan o bilgiler okyanuslara kavuşan berrak ve safmış. Gönlünden akan kelimelerle de şahit olurmuş mucizelere de. İçinden akanın dışarıya yansımasıyla birlikte ihlas içinde. İç içe beraber gezerlermiş artık. Nereye gitse hep birlikte. Gönlünden gönlüne dolarmış. Hep oradaymış, merkezinde. İçerisi gitgide daha da coşarmış. Sığmazmış içi içine. Hiçbir yere.
O içeriden güneş gibi doğan gönlüymüş, yüreğiymiş işte insanın. Evet, temizlik imandanmış. Temiz yürek önemliymiş. Birlikte olabilmek, birlikte atabilmek, birlikte huzuru bulabilmek, yaşayabilmek, mucizelere tanık olabilmek güzelmiş. Şükrün, hamdin içinde, o bütünün içinde. Her bir insan alemmiş. Alemlerinde gezerken de bu evrende tek dil varmış. Kendi dilinden çıkan inciler, o yumuşacık gönlünden akan sevginin şefkatiyle yansıyışının bakışıyla davranışa bürünmesiymiş insanın. Şükrünün, hamdinin devamlılığı içinde. Gönlünün şefkatiyle, merhametiyle, yeniden saf sevgisiyle dolmasıyla, o bebek masumiyetiyle birlikte ışıldaması, aydınlanması bütüne hizmetmiş. Gerçeklik. Gönlünü ortaya koyarak gönüllü olanlarla birlikte insanların gülümseyerek etrafına bakabilmesi, gerçekleri tam olarak öğrenebilmesiymiş, öğretebilmesiymiş, aktarabilmesiymiş. Şahitliğinin eşliğinde, kendinden kendine, özünden özüne salih niyeti. Hiçbir bedeli de yokmuş. Kendi gönlünden, ruhundan yansıyanın akışının nuruymuş. Gerçek oluşun şahitliği hamdin içinde. Alemlerin etrafında gezerken de eşlik edermiş. Gönlünden gönüllülere. Öyle dokunurmuş ki o gönüllere, içerisinin akmasıyla maneviyatların coşmasına katkıda bulunurmuş. İşte böylece. Kim olduğun değil, nasıl davrandığın önemliymiş o tertemiz yüreğinden. Misler gibi kokabilmek, yayabilmek muhteşemmiş herkese. Gönülden akanın o saf iyi niyetlerin sevgisiymiş. Daima özünü hatırlatan da özüymüş insanın. Oymuş devamlı huzuruna yöneldiği içten liği gönlüymüş. Hepsi göründüğünün tersiymiş. Taklitle başlarmış işte önceleri, sonra gerçekliğine dönermiş. Marifette davranışıymış insanın. Özüne, kendine yönelişiyle birlikte Kabe'sine. İçerideymiş, gizli saklı hazineymiş. Biliyorsun artık.
Şefkatiyle bakan, sevgiyle içinden gülümseyen, işiten o saf yüreğinmiş. Tertemiz olan, titreşen, yayılan, özünden gelen özünmüş gerçekliğin. Sevginle, aşkınla, akışının bakışıymış bütüne işi. O nefesinin yansımasında bile huzurla alışverişin içinde iç içeymiş. Hep oymuş, gizli saklı içinde emin ve güvenilir yerdeymiş. Yüreğinden akan şefkatiyle birlikte buluşmasıyla saf sevginmiş içtenliğin. Damarlarında her an o rahatlıkla dolaşmasının iç huzurunu sağlayan da oymuş. Sessiz, sakin, usulca tek ve biricik olan hazinemiz, gönlümüz, yüreğimizmiş. Her daim rahmetiyle buluşuyormuş. Dokunuyormuş, atıyormuş, akıyormuş tüm hücrelerimizde canlı ve diriymiş. Hayat verenmiş. Sonsuz şükrün hamdin içinde. O atışını saf tertemiz olduğunu anlayarak yaşamakmış. Yeniden varoluşun sessizliği içinde. Gönlünden gönlüne şahit olan da gönlünmüş. Eşsiz ve biricikliğinin gönlünün ferahlığı içinde. Gönlünün içinde olunca işte insan, gönlüne olan o gülümseyişiyle, o şefkatiyle birlikte ihlas girermiş devreye. O gönlün çok kıymetli ve değerli hazinenmiş. İçerisi nasılsa dışarısı da aynıymış. Her daim mutlu ol, huzurlu ol, bahtiyar ol. Anlayış içinde ol, bağışla, içten sev. Sev ki sevil, kerem sahibi ol. Şükrüne, hamdine muvaffak ol. Özgür ol. Artık biliyorsun, tek ve eşsiz, biricik, hep var olan, evet, özünmüş. Ruhundan yansıyan ışığını, o titreşimi veren de gönlünmüş. Rahmetiyle buluşup akıyormuş. Parıldıyormuş tüm alemlerinde gezerken işte. Özünden özüne, özden öze. Ne ayrıyız ne gayrı. Hep bir ve bütünüz. Beraberiz. Bu alemleri seyrederken, gezerken de. Özden gelen o hoş iştenliğin, hoş buluşun, selam verişin, selam alışın. İçtenliğin ihlasının bütünlüğünün içinde. Sevginin, gönlünün gönüllü oluşuyla, buluşmasıyla, eşleşmesiyle, gerçeklerin gün yüzüne çıkışıyla can buluşu, kavuşumuymuş. Bir taneymiş. Nur tanesiymiş. Gözünün nuru ışığı bebeğiymiş.
İşitince şahit olan da eşsiz ve biricik hem gören hem de görünenmiş. Gönlünün şükrünün hamdin içinde o devamlılığı gönlünden oluşuyla gülümseyişiymiş. Aşkla, sevgiyle akışının bakışıymış. Tek bir görünen var imiş. Nuru ala nurmuş. Gönlümüzden akan nurmuş. Görünen de oymuş. Gerçek de buymuş. Görünen de belli, gören de belli, görünen özden öze, özün, keşfettiğin özünden gelen özündür. Odur. Helal olsun artık. Hatırlıyorsun. Teslimiyetinin içinde. Var olanın içeriden, yüreğinden gelen sesiymiş. Alış verişi, verişi alışıymış. Davranışları da akan da içinden nuruymuş. Yansıyan da oymuş. Dipdiri olan gerçeklikmiş. Şahit olan da, hatırlatan da. Nuru ala nurmuş. Selam veren de, alan da aynıymış. Hatırlayış, tamamlanış ve bütünleniş. İnsanlık budur işte. İnsan olabilmek. Teslimiyetinin içinde, hamdin içinde, her halimize. Elhamdülillah. Allahu Ekber. Hoşçakalın. Görüşmek dileğiyle.